Merhaba arkadaşlar, ben zehir13 Mazlum. Bugün sizlere Baydeli hesabından Walker'ı gücünü göstereceğim. Nasıl bir silah olduğunu. Şu an Discord üzerinden yayın açtık.
Hangi oda bizim?
Hem yayınlı şekilde Discord'dan oynuyoruz.
Şifreli.
Aynı.
Çıkmadınız mı? Niye kabul etmiyor bu baba?
Seni sevmemiş.
Kabul etmez çünkü oda şeyinden girmiyorum. Davetli ya.
Kapışıyor mu?
Hadi kapışalım.
Misafirden girmiyorum.
Lazerle kapışacağız şimdi.
Benim çipler takılı değil ama siz vurursunuz ya.
Hazır.
Aziz. 3 oyun açık.
Bak E'yle bağlanıyor, kilitleniyor adama.
M3'ü yer abi.
Ekstradan ben adama fazladan da vuruyorum üstüne taradığım için.
M3'ü alır abi ya.
Ne
İlker sessiz ol.
Emiş değil, Emiş değil lazerle Walker.
alakası var?
Abi ben de M3'ü anladım onunla.
Yazık ama.
Canım benim.
Pardon.
Bak çipim takılı değil, geçtim sen abi. Lazer şey çöp, Walker çöp.
Ya Walker şu an güzel vuruyor kardeşim. Ben olduğum yerde bak geçeceğim. Arkamı döndüm. Önümü geri döneyim. <laughs> Korkulur sizden.
Bakalım. <laughs>
Berkay.
Hayırlı olsun abi.
Efendim.
Yakala geliyor bak.
3 level almış.
Hop.
Allah.
Gol oldu.
Gönder bana.
<laughs> Bak olduğum yerde her yere kendi otomatik sıkıyor.
Ben de olduğum yerde.
Yolladım abi.
Sen illaki adama döneceksin.
Oh, harbi gol oldu lan.
Ankara'nın önüne
Sen de gideceksin abi.
Yalnız olduğum yer nasıl sallanıyor biliyor musun ekran?
Gönderiyorum şimdi bak.
deprem etkisi.
Aha.
Aynen öyle ha.
Gönderdim, gördün mü?
Siz ne yaşıyorsunuz arka?
Gönderdim, kör müsün?
Ne yapıyorsunuz orada? Ben de sizi izliyorum şu an.
Bak bak, gördün mü ne yaptığımı?
Ne yaptın?
He? Uçurdum ya.
Gol.
Aman aman. <laughs> İkinci videoyu aldırma bana.
Adama tek.
Enerji fazla gidiyor şu an. Bayağı bir enerjisi gitti.
Ben de E'siz sıkıyorum zaten.
Slottan slota sekiyor ya abi. Tek boss'a sabitlenince fazla gitmez.
Neyse bakalım boss gelmeden enerjisi bitmesi iyi.
Boss gelince geçer ama ya şey Walker.
O da mı enerji yiyor?
Geçen.
Tabii ki.
Ha?
Tabii abi.
Aynen.
Ben dedim bunları dizel yapalım diye ama dinlemediler. Az yakardı.
O da.
Osman abininki dizel olacak şimdi.
Bir de o M4A1'in alacak değil mi taşını ekstradan? Hem birincilik hem onu.
Hı hı.
Osman abi mi?
Evet.
Nasıl oluyor öyle? 20 milyon yaptı diye mi?
10 milyon puan kastı ya.
Boss nerede boss?
Boss o tarafta. Aha ortada.
Hani boss nerede?
Berkay'ın altında.
Altında.
Vallahi boss'un kafasına kilitlendim şu an, bayağı iyi vuruyor.
Ha. Boss hemen altındayım.
Bakayım.
Baksana. Onun üstüne ilerledim.
Metal açayım da Mazlum abi nasıl vuruyormuş izleyeyim.
Yani şu an boss'un canı niye gitmiyor bende?
Çünkü Walker şu.
Rica ediyorum ağlamayın burada.
Skor tablosu gösteriyor hangisinin daha iyi olduğunu.
Zehir'e bak, baby face gibi duruyor solda.
Ben çok beğenmedim ya Walker'ı şahsen.
Ben sevmiyordum zaten.
Ama fulleyen de ne bileyim yani.
Abi hareket etme de öldürelim hemen ya.
Bilerek yapıyorum vurmayın diye.
İsabet ettiremiyorum ya. 12 tanesi de
Sanki M3'te sıkıyor kolsuz.
hoşa
<laughs> Değil mi? Vahşiyle sıkıyor böyle.
Allah.
FPS az ya abi. O sebepten isabet
Canı kaç kaldı Hasan Usta?
Efendim?
Yüzde kaç canı şu an?
30.
tuzlarda.
Gösteriyor da bende.
Şu an 15 kaldı.
Hadi lan.
Mazlum abi vazgeç bu sevda.
Ama kaçıncı canı işte orası var.
Vay barbar ne oldu? Geride kaldı.
Arkana bak abi, görürsün Barbar'ı.
Mazlum abi.
Ne dedin?
Arkana bak arkana. Aa nerede lan Barbar?
Mazlum abi vazgeç bu sevda.
Bu yanda kalmış. Heh, buradayım bak.
Şerefsiz.
Yayından seni izliyorum Balkın nasıl vuruyor diye.
Vallahi bayağı güzel ya. Işıklı mışıklı yanıyor böyle. Şekilli falan duruyor ama işte gücü fazla değil.
Pırıl pırıl.
İlahi adalet attım ben.
M3'le olsaydı şu an bitmişti be.
Evet, M3 olsaydı bitmişti ama işte biz Walker'ın gücünü göstermek adına böyle bir video yapalım dedik.
Zaten
Abi
Yalnız Ankara geliyorum ha.
gönderemiyorsun, yapma işte.
Ha?
Abi geçemez.
Tavsiye olarak da almasınlar abi.
Yalnız birinin başına kilitlendin mi diğerinin gövdesine kilitleniyor öldükten sonra. Silahın gücünü de göstereyim. İkinci çantada. Silah 93.800. 1.74 AAA diye gidiyor.
Şöyle mavi mor tarzı da var. İlk hali daha güzel bence. Kırmızı sade. Hepinizin eline koluna sağlık arkadaşlar. Teşekkürler bu arada.
Elinize kolunuza sağlık.
Eline sağlık abi.
Elinize sağlık.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.